Son gelen güncelleme ile bugün bir etkinlik var arkadaşlar. Size onu tanıtacağım. Etkinliğimiz daha fazla altın, daha fazla X ve daha fazla para etkinliği. Nasıl? Mesela örnek hemen bir kelle avcılığı lisansı olanlar kelle avcılığında bir tane ödül, ödüle girsin ve görev şeklinde yapmaya başlasın. Hemen etkinliği hem tanıtıp hem de yapacağım, göstereceğim. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Para kasmak, altın kasmak isteyenler için harika bir etkinlik. Sanırım bir Şubat'ta bitiyor. Öyle tahmin ediyorum. Siz de kaçırmayın. Hele ki yeni başlayan arkadaşlar önemli, bayağı önemli onlar için. Para ve altın kasmak çok zor biliyorsunuz bu oyunda ve şu an Rockstar'da böyle bir güncelleme getirdi, etkinlik. Hatırlarsanız Metin iki oynayan arkadaşlar çok iyi bilir ya da böyle e, Knight Online gibi oyunlar oynayanlar. Hani bir etkinlik olurdu G M'ler tarafından, bilirsiniz. İşte bir şey kestiğiniz zaman eventlerde bir itemler düşerdi. İşte, e, farklı farklı şeyler olurdu. Fazla para kasardınız gibi, e, fazla eks gibi.
Hey, hey, you don't belong here. Turn around and leave already. Get out here now.
Şimdi mesela her vuruşta gördüğünüz gibi fazladan ek, her şeyi fazladan veriyor. Bu arada burada bir hayvan var. Bu hayvanı bir serbest bırakayım. Bu neymiş lan? Kurtmuş. Vallahi kurt. Buradan bir kaçalım biz. Peşimizden gelmiyor herhalde. Neyse, gelmeden göstereyim ben de. Mesela buradan birini lootladığınız zaman arkadaşlar hem fazladan para alıyorsunuz hem de bakın premium itemler falan veriyor böyle garip. Ee, her zaman vermiyor ama tabii daha çok lootlamada, her lootlamada, lootlamada daha fazla veriyor. Mesela buraya girelim bir de. Burada da bir oyuncu var ama umarım bize bulaşmaz. Mesela buraya geldik. Burada da aynı benzer şeyler var.
Kurtu da vurduk burada. Kurtu kurtardık. Bize salmaz herhalde. Vallahi bize saldırabilir. Belli olmaz. Aman abi ben bir şey yapmadım. Vallahi bana sal. Oğlum ben seni kurtardım, git. Manyağa bak. Gitsene lan. Bak vuruyor adam. Yabancı kurtarmaya çalışıyor.
Watch your bastard ass cut down.
Tamam. Yabancı bize bulaşmadan. Umarım bulaşmaz. Yağmalıyoruz mesela. Bakın fazladan mesela şunu da lootlayalım. Bakın baya baya para veriyor lootlayınca. Ve yanında item veriyor. Yağmalıyoruz. Bir dakika, bunları da lootlamayı unutmuşuz. on dört cent verdi bakın. Yanında da sürekli bir item. Mesela gidelim ileride görevimizi yapalım. Kimseye bulaşmadan. Kimse de bize bulaşmadan.
Hey, you don't belong here. You want to be here. I'll blow your face off.
Bu ne yapıyor lan burada? Şu hayvanı salmadan önce bir lootlayalım da sonra başımıza bela oluyor. Bakın baya baya veriyor, görüyorsunuz. Normalde oynayanlar daha iyi anlar farkı, aradaki farkı. Güzel para veriyor. Ve yanında bayağı da item veriyor. Şimdi ödülümüz çıktı. Ödülü bir alalım. Yakalayıp. Oğlum alın lan. Herifi bir yakalayayım da. Gel buraya, gel gel. Baba mala bak, vuramıyor beni. Lan arkası dönük adamı hala vuramıyorsun. Sen nasıl bir adamsın? Bunları da lootlayalım.
Bu postlar biliyorsunuz önemli arkadaşlar. Mesela post çıkıyor sürekli bazı şeylerde. Fa-, görevden göreve farklılık da gösterebilir. Mesela bunu da lootlayalım. Ne çıkacak? Burada da sekiz gol. Zaten bu patronlarda fazla bir şey çıkmıyor da.
Shit.
Ödülü teslim ettiğimiz zaman iki kat ödül parası veriyor süre beklemeden. Süre bekleyenler mesela otuz saniye kala yapanlar belki de daha fazladır. Ben onu denemeyeceğim. Orada kendiniz bakabilirsiniz. Şimdi gidelim teslim edelim.
Damn it all.
Buradan gitsek dağ tepe. Şuradan kestirmeden gidebiliriz ama. Son zamanlarda bir kuralcılığım tuttu arkadaşlar. Benim normalde daha ters yerlerden gidiyorum ama son zamanlarda inanılmaz bir kanunculuk var bende, anlayamadım.
I'm not some damn cattle. Let me go.
Bu ara video fazla atamam-, atamıyorum.
Shit.
Sınav haftasındayım arkadaşlar. O yüzden anlayışınızı bekliyorum.
We're losing.
Yeni, yeni seri yapacağız ama tamam, şunlardan da bir hemen loot çıkar. Bu arada atı da vurmuşuz. Bazen hızımı alamıyorum ya.
Damn it all.
Gördüğünüz gibi bazı premium itemler de veriyor. Çiğneme tütünü falan. Bu ara çok post verdi. Bayağı post oldu. Mesela bunlara gidip arkadaşlar ee,
Christ!
kolektör görevini alanlar, mesleğini alanlar satabilir. Deli para kasabilir. Bu da buradan bir tüyo gibi bir şey olsun size de.
Shit.
Bu itemleri toplayın arkadaşlar. Lootlayın. Gidin kolektörden satın. Şimdi bakalım. Bunu da teslim ettik diyelim. Ne verecek bize? Bu bir Şubat'a kadar geçerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hop. Güzel bir de duruş yaptık bence. Gel buraya dostum. Bunu bir teslim edelim.
Well, you'll get the going rate as soon as they're in a cell. Take 'em down there. Payment's here.
Bakalım ne kadar verecek.
Aha, üç yüz altmış ödül avcısı verdi. Harici sıfır on altı gold. Gördünüz arkadaşlar. Normalde çok az veriyor. sıfır sekiz gold falan veriyor. İki katını veriyor. Ee, şimdi ve sizin için bir şey daha denemek istiyorum o zaman. Bunu da biraz hızlandırılmış bir şekilde yapayım. Acaba otuz saniye kala verince ne oluyor? Normalde bunu denemeyecektim ama denemek istiyorum şimdi. Mesela bir daha gidelim. Hemen hızlı bir şekilde. Çık lan oradan.
So, what? Well, I ain't swinging. You can go to hell.
Çık. Çık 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 çık.
Please, for the love of God. Shit!
Altın cep saati güzel. Evet. Şu an kırmızı otuz saniye çıktı. Ve şu an verdik. Bakalım ne kadar verecek.
Looky here. Dog brought me a bone.
Hem etkinlik bonusu hem de bug'ımız işe yararsa
Cells are downstairs. And this is yours.
ne veriyor görelim. Oo, beş yüz kırk ödül abi. Oo, otuz iki. Harika. İki katını verdi. Vallahi iki katını verdi. Harika harika. Şunu lootlayalım mesela bir de. Son kez. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Etkinlikleri kaçırmayın. Ee, ben mesela ata böyle yemek yedirdiğimde bile atla olan ilişkiniz iki katına veriyor diye biliyorum. Tabi at bakımı aynen bak iki defa verdi gördüğünüz gibi. Yeni atlarınızda geçerli olur bu. Umarım işinize yaramıştır. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu arada dediğim gibi videolarım biraz aksaklık da olsa atmaya çalışacağım yine. Hafta sonu yayınımız olacak. Video sınavlarımdan dolayı. O yüzden şimdi de kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.